Şimdi pat çalışmamızla devam edelim. Şu şekilde işimizi. Önce bir patın boyuna bakarsınız arkadaşlar. Ölçü tablosunda patın boyunun 7 santim olduğunu söylüyor. Numuneye geliyorum. Bakın. Numunede de patın boyu 7 santim. Patın enine bakarız. Kaç santim? Patın eni de 3 santim arkadaşlar. 3 patın eni. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? 3. Bir 3 de altta ne yaptı? 6. Birer de dikiş payı 8 santim. Değil mi? Şimdi üstteki patı hesaplayalım. 3. Birer de dikiş payı, yani 1 santim buradan dikilecek. Bir de buradan overlock payı 5. Önce isterseniz şu üstteki patı çalışalım. Ne dedik? 3 santim eni. 1 santim buradan dikilecek 4. Bir de overlock payı 5. O zaman şöyle yaparız. Bakın. 5 santim aldım. 5 santim eninde. Patımızın boyu kaçtı? 7. Bir de yakanın payı var. Ne yapacağız? Şuradan bir 8 santim alalım. Bakın. Patın boyu 7. Bir de yaka payını koydum 8. Alttan da 3 santim fazlalık verdim. Bu fazlalığı niye verdim? Bakın. Şuradan patı rahat bağlayabilsinler. Overlock'un altında parçamız devam etsin. Yani siz pat boyu artı yaka payından sonra 3, 3,5, 4 santimde şu altta pay vermek zorundasınız. Tamam mı arkadaşlar? Üst patı yaptık. Şimdi sıra geldi alt pata. Tekrar hesaplıyorum. Patın eni 3. Bir de buradan dönüyor 6. Birer de dikiş payı 8. Şimdi de ne yapıyoruz? Buradan bir 8 santim aldım. Patımın boyu kaçtı? 7. Bir de yaka dikiş payı 8. Alttan ne kadar burada pay vermiş isem 3 santim. Buradan da 3 santim fazlalık verdim. Şimdi bu pata şu şekilde diyoruz arkadaşlar. Bir de patlarda düzgün durması için mutlaka tela olmak zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben şu an bunları üst patı ayrı, alt patı ayrı yaptım ama bunu bazen atölyelerde bütün de isteyebiliyorlar. Onlar kendileri kesiyorlar. Bunu çalıştığınız atölyelerle bilgi olarak paylaşırsınız, tamam mı? Şimdi buna diyoruz ki şuraya özellikle düz boy ip dedik. X1 alt pat. Sonra farklı bir kalemle diyoruz ki X1 tela. Çünkü bunlara tela yapıştırmazsanız arkadaşlar sıkıntı yaşarsınız. Düzgün durması adına tela olmalı. X ya da şöyle çevirelim. X1 üst pat. Farklı bir kalemle geliyorum. X1 tela. Buranın da düz boy ip olduğunu söylüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi bunu bazen atölyeciniz hayır üst patı alt patı ayırmanı istemiyorum. Bütün hepsinin toplamını bir kalıba yansıt. Bunu ben ayarlıyorum da diyebilir. Bunu atölyecilerinizle <clears throat> ya da fasonu takip eden arkadaşlarımızla paylaşacaksınız. Şimdi bir de bunlara çizim kalıbı vermek zorundasınız arkadaşlar. Atölyeye çizim kalıbı vermek modelistin görevidir. Şimdi benim Ana kalıbım burada. Ne yaptım? Ana kalıbımı şuraya kadar falan kopyaladım. Bakın. Şu kadar almanız yeterli. Yani bunu ta aşağılara kadar indirmeniz şart değil. Şuralarda bir yere kadar ben kopya aldım. Bu benim işimi görecektir. Şimdi <clears throat> katladım. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> Bura benim ön ortam, değil mi? Ön ortamız her zaman patın ortası ön ortamızdır, tamam mı? Patın yarısı sağa, yarısı sola gider. Şimdi 1,5 şu tarafa çizdim. Ön ortadan. Önce bir ön ortayı iyice işaretleyeyim ki daha iyi bir algı olsun. Burası benim katımın olduğu yer. Ön ortam. Tamam mı? Katımın olduğu yer. Katımın olduğu yerden 1,5 sağa, 1,5 sola çiziyorum. Çizdim. Patımın boyu kaçtı? 7. Bir de yakanın dikiş payı var değil mi? Şurası da var. Bunu da dahil etmek zorundayım. 8 santim. Burayla da dahil edersem 8. Bu çizim kalıplarını siz atölyeye vermek zorundasınız arkadaşlar. Mesela şu an bu patın çalışması bedenden devam eden bir pat. Bir de bedenden devam etmeyen üst üste binen patlar var. Bakın şunu da şöyle anlatayım. Çevireyim. Bunu da çevireyim. Bir de patlar erkeklerde sol sağı kapatır. Sol sağı kapatır. Kadınlarda da sağ solu kapatır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu bir erkek forması. Garson 11-12 yaş. Sol sağı kapatıyor. Şimdi ne yapıyor? Bakın bedenin devamı geliyor. Görüyor musunuz? Bedenin devamı geliyor. Burada da bedenin devamı olan yere üst patı takacaksınız arkadaşlar. Alt patımız da şu şekilde olacak. Bakın bunu buraya dikilmiş gibi düşüneyim ben. Şöyle şu şekilde düşünün. Bakın. Açtığınız zaman görüyor musunuz? Alttaki pat. Buraya da üst pat dikilecek. Üst pat. Bakalım bir parçamız varsa dikiyor gibi yapalım. Bakın üst patı buraya diktiğimizi düşünelim. Üst patı diktik. Bakın. Bedenin altına üst patı diktik. Şu da alt pat. Bu şekilde olacak yani, tamam mı arkadaşlar? Şimdi kola devam edelim. Bunları bir kaldıralım. Kol kalıbına devam edelim. Kol kalıbını nasıl çalışmış? Bu arada arkadaşlar önce bir dik açalım yine kendimize. Şöyle kumaş katı yaptım kağıdımı. Üstten dik açı alıyorum yine kendime. Dik açımızı alalım. Yine bunu yaparken önce kendime bir havuz yapıyorum. Yani en geniş yerim pazuyu ve kol boyumu alıyorum. O şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Müşteri bizden kol boyunu 23 santim istemiş. Yukarıdan aşağıya 23 santim kol boyumu işaretledim. Kol boyumu işaretledikten sonra tekrar dik açı aldım. Bu arada numuneye de bakalım. Kol boyu kaç santimmiş? Birbirlerine uyum sağlıyor mu?
Burada da 22,5 ama müşteri bizden 23 istemiş. Bir de pazuyu ölçelim. Pazu. Pazu neydi? Daha önceki videomda da anlatmıştım. Pazu şurasıydı arkadaşlar. Yani şu kolumuzun en geniş yeriydi. Evet. Şimdi burada bir de pazuya bakalım. Kaç santimmiş? Arkadaşlar burada 18 ama müşteri bizden pazuyu 17,5 istiyor. Şimdi buradan buraya kol boyumu aldım. Değil mi? Sonra 17,5'tan bakın pazuyu alıyorum. 17,5'tan pazumu aldım. Aldığım yerden aşağıya dik açı olarak boydan boya çizgimi çektim. Buradan buraya pazumu aldım. Buradan buraya da kol boyumu aldım. En pazunun eni, boy kolun boyu. Kendime bir kare oluşturdum kolay çalışabilmek için. Kol boyu burası ve düz ip. Şurası da pazu eni. Tamam mı? 1/2'si pazuyu aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kol kapını ölçelim. Kaç santimmiş numunede? Çünkü bize kolay kolay ölçü tablolarında kol kapını vermezler. Elinizde numune var ise şu şekilde cetveli koyuyorsunuz. Aradaki boşluğu ölçüyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Kol kapı 11,5. Buradan aşağıya 11,5 santim yardımcı çizgimi aldım. Tamam mı? Yardımcı çizgimi aldıktan sonra şurası 11,5 kol kapı. Şuradan tekrar bir yardımcı çizgi alıyorum. Tamam mı? Artık burası benim pazum arkadaşlar. Pazu. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra kol ağzını ölçüyorum numunede. Bakalım kol ağzı kaçmış? Müşteri 13 istiyor. Burada da 12,5 geliyor. Ölçü tablosunda 13. Kol ağzını da 13 santim aldım. Almış olduğum kol ağzı 13 santim ile koltuk altımı artık birleştirebilirim. Tamam mı? Buraya kadar yaptıktan sonra size yardımcı olması için bedeninizi elinize alın. Çünkü kol yaparken kavisi çizmekte zorlanıyorum diyen arkadaşlarımız oluyor. Bu size yardımcı olacaktır. Hem de kolunuz daha iyi oturacaktır. Şu şekilde buraya bunu getirin koyun arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Biraz şöyle kendinize yardımcı çizgi alın. Sonra düzeltmelerini yaparsınız. Bunu yaptıktan sonra da şuradan kavisletelim. Tamam mı? Şimdi burayı bir ölçelim. Bakalım kolumuza oturacak mı, oturmayacak mı? Önce bir arka kol evimizin çevresini ölçelim. Şimdi arka kol evimizle ön kol evimiz birbirini tutmayacak. Öyle değil mi? Çünkü ön kol evimiz daha büyük oldu.
Evet, şuradan 1 santimle dikiş payımızı çıkaralım. Arka kol evimizle ön kol evimizin farkı var. Kol evi alırken dik aldık ama ayna farkından dolayı ön kol evimiz bir tık daha büyük olacak arkadaşlar. Şimdi ölçüyorum. Arkadaşlar dikiş payı hariç 21 santim. Buraya yazıyorum. 21 santim. Kol evi çevrem dikiş payı hariç 21 santim. Önü de ölçelim. Aralarında tahminen 7 milim ya da yarım santim gibi bir farklılık olacaktır. Hemen ona da bakalım. Şu şekilde. Ben şuradan da 1 santim dikiş payımı çıkardım. Benim ölçeceğim yer burası olacak, tamam mı arkadaşlar? Beden hattım. Şurası da benim neydi? Omuz hattımdı. Şuradan şurayı ölçelim. Bakalım kaç santim geliyor. Evet. Dikiş payı hariç arkadaşlar öne baktığım zaman bu da 21,5 santim geliyor. O zaman kolu hemen şöyle yapacağız. Bu 21, bu da 21,5 geldi. Tamam mı arkadaşlar? Kavis farkımızdan dolayı. Buraya ölçelim kaç santim geliyor. Bakalım. Arkadaşlar tam 21,5 geliyor. Şimdi ne yapacağız? Önümüz 21,5, arka 21. O zaman şunu yapacağız. Yarım santim kolumuzda fazlalık olsun demiştim eğer hatırlarsanız. 21 arka ve bu 21,5 geliyor. Bu da benim işime gelir. Çünkü kolu takarken kolun biraz büyük olmasında fayda var. Tamam mı? Bunları artık düzeltebilirim. Her zaman kolunuz yarıda bedenden yarım santim büyük olsun arkadaşlar. Çünkü overlockçu arkadaşlarımız ister istemez istem dışı onu takarken bir yarım santim kestiriyorlar. Şuraya da 2-2,5 santim de reçme payı verelim. Bakalım bir de ölçelim. Kaç santimmiş kol ağzımızda reçme payımız? 2 santim kol ağzında reçme payı 2 santime verdim. Daha sonra ne yapıyorduk? Bakın. Kesip katladıktan sonra kesiyorduk değil mi? Dikişler denk gelsin, boşluğa düşmesin diye. Şimdi burada yapmamız gereken tek şey şu arkadaşlar. Şimdi bu arkayla bunu getirip dikelim. Bakın. Kolum bedenden yarım santim büyük yaptım, öyle değil mi? Şu an bunu dikiyor gibi yapıyorum. Bakın. Geldim. Tak oturdum. Fakat önde benim bir yarım santim daha büyük olması gerekiyor. Onu da nasıl sağlarım? Bakın. Bunu açarım.
Burayı arka kol olarak kabul edelim. Arka. Şurayı da ön yapalım. Nasıl yaparız? Biraz daha kavisimizi şu şekilde derinleştirirsek bize buradan bir yarım santim verecektir arkadaşlar. Ölçelim. Bakalım hemen ölçelim. Yani buranın 22 geliyor mu? Evet arkadaşlar geliyor. 22.1 geliyor. Dikiş payıyla beraber 23.1 geliyor. Burayı da kestim. Bakın. Burada öne getireceksiniz bunu. Bakın öne de bunu dikiyor gibi yapıyorum. Şu şekilde koydum ve dikiyor gibi yapıyorum. Tak oturdu. Burada üst üste bunları koyup mutlaka arkadaşlar çıt atmak zorundasınız. Neden? Çünkü siz burada bir hatırlatma yapıyorsunuz. Dikkat! Ön kol evi ile arka kol evi farklı. Önde çıt attım. Burası ön, burası arka. Yani şu önün çıtını buraya denk getir demek oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.